Aziz kardeşlerim, dostlukların yeşermesine, muhabbetlerin pınar gibi coşmasına, yardımlaşmanın verdiği saadetin yüreklerde yer bulmasına vesile olacak şu mesaja kulak kabartın lütfen. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Ebu Zer'e şöyle hitap ediyor. Ya Ebu Zer, İzâ tabakta marakaten feksir mâ'eha ve teâhed ciranek. Ey Ebu Zer, et suyu, çorba gibi şeyleri pişirdiğinde onun suyunu çok koy ve komşularını gözet. Onlara ikramda bulun. İzâ tabakta maraka. Ey Ebu Zer, iyi dinleyelim lütfen. İzâ tabakta maraka. Et suyu, çorba gibi şeyleri pişirdiğinde, belki kıymetsiz gibi gözükse de bunları pişirdiğinde fektir mâ'eha, onun suyunu çok koy, ona su kat. Ve teâhed ciranek, ve komşularını gözet, onlara ikramda bulun, durumlarına bak. Aziz dostlarım, bu hadisin ışığında üç şeyi hatırlatarak yorumu sizlere bırakıyorum. Birincisi, yardımlaşma hukuku ve ahlakına İslam'ın verdiği değer, İslam'ın verdiği önem. İkincisi, komşuluk ilişkilerinin önemi ve yaşatmak için ödenmesi gereken bedeller ve herkesin sorumlulukları. Üçüncüsü, yapılan ikramların ve verilen hediyelerin ardındaki sevginin büyüklüğünü görüp hediyenin küçüklüğüne veyahut da büyüklüğüne takılmamak. Azizim, aziz dostlarım, şu hadisin gölgesinde yorumları size bırakarak sizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinizde olsun.